Uzun süredir pek bir video atamadım çünkü aklıma yapacak video fikri gelmemişti ama şimdi tekrardan karşınızdayım. Bugünkü videoda bir konu hakkında konuşacağız. Biraz ciddi bir konu. Şöyle ki Ahmet Enes Özoğul diye bir YouTube kanalı ki kendisi benim arkadaşım. Kendisi ekranda da görmüş olduğunuz gibi böyle bir video yayınladı. Videonun yapılış özeti şöyle. Bir TikToker ekmeği ayakkabı yapmış. Bu arkadaşımız da bu videoyu görmüş ve böyle bir video yapmış. Videoda arkada şarkı eşliğinde şöyle yazılar geçiyordu. Hashtag NimeteSaygı, Allah belanızı versin. Şimdi ben bu videoda bu konu hakkında konuşacağım ve neyin doğru neyin yanlış yapıldığını anlatacağım. Öncelikle bu videoyu çeken, TikTok videosunu çeken arkadaşlar hakkında biraz konuşalım. Bunu neden yaptılar? Yani bunu yapmaları için bir neden araştırmamız lazım. Çünkü bunu yapıp öylece sosyal medyada paylaşamazlar. Çünkü sosyal medyada yani bir sürü insan var, yani çeşit çeşit. O yüzden yani kimisi bunu normal algılarken kimisi bunu yanlış anlayabilir, kötü anlayabilir. Bu yüzden bunu sosyal medyada paylaşmamanız gerek. Yoksa sizi linç ederler canım, yani bal gibi de linç ederler yani. Kusura bakma ama yani sen bunu sosyal medyada paylaşarak kendin hatayı başlattın. Sosyal medyada her çeşit insan var. Bu yüzden sosyal medyada paylaştıklarına dikkat etmelisin. Sanırım anlatacaklarım bu kadardı. Evet, bu kadarmış.